Cennettedekütüphanevarmı? Üçüncü Bölüm. Sultanahmet olayının dünyadaki yankısı büyük olmuştu. Başta Orson Welles'in bin dokuz yüz otuz sekizde radyodan yaptığı uzaylı istilası şakasının bir benzeri olarak görülse de bir ay gibi kısa bir sürede insanlar dünyada hiçbir şeyin bir daha eskisi gibi olmayacağını anlayıp kabullenmişti. Olay anını görüntüleyen güvenlik kameralarının kayıtlarını ve insanların cep telefonlarıyla çekip internete koydukları videoları işin uzmanları titizlikle incelemiş, hiçbir bilgisayar efekti olmadığını, görüntülerin gerçek olduğunu raporlamışlardı. Vatikan'da işi ciddiye almıştı. Çünkü olay bir camide gerçekleşmişti. Cami bahçesindeki her inançtan yüzlerce insanın hiçbir ayrım yapılmadan cennete doğru uçtuğu iddiası önlenemez bir çığ gibi büyümüştü. On binler dalga dalga Müslüman oluyordu. Araştırmacılar ve din adamları böyle bir olayın Türkiye'de olmasının altında derin nedenler arıyordu. İddialara göre Hazreti Muhammed'in baba atalarının soyu Hazreti İsmail'e dayanmaktaydı. Hazreti İsmail'in dedesi, yani Hazreti İbrahim'in babasının adının Azer olduğu En'am yetmiş dördüncü ayette geçiyordu. Kimilerine göre Azer, Azerbaycanlıları kapsayan Türk boyuna mensuptu. Kimilerine göre de Sümerlilerin bir üyesiydi. Sümerlilerin de Türklükle ilişkisi birçok Sümerolog tarafından kabul gören bir gerçekti. Tüm bu veriler kapsamında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak için başvuranların sayısı bir milyonu geçmişti. Olayın gerçekliği doğrultusunda ikna olmayan kalmayınca cennet tartışmaları başlamıştı. Dört büyük inancın cennet anlayışı farklıydı. Eski ahitte cennet ya da cehennem gibi bir açıklama yoktu. Beden Şeol adlı çukura gidiyordu. Bu aşağıya iniş demekti ve Sultanahmet'te yaşanılanın tam tersiydi. Hristiyanlıkta ve Müslümanlıkta cennete girmenin genel koşulu aynı iken, özelde farklılıklar olsa da iki dinde de benzer bir cennet tasviri vardı. İnananların ve iyi birer insan olanların mükafatlandırılacağı bir gökyüzü bahçesiydi cennet. Budizm, işlerin karıştığı düğüm noktasıydı. Onda mutlak son yoktu. Her olay bir başlangıcı tetikliyordu. Zamanın ve varlığın sonu yoktu. Sadece değişim vardı. Kıyamet gibi bir değişim olgusu inançların ortak noktasıydı. Yunanca örtüyü kaldırmak anlamına gelen kıyamet, aydınlanmayı, barışı ve yaklaşan hesaplaşmayı müjdeliyordu. Kim ne derse desin, olan bu olay çoğu insana göre ulvi bir kutsallık içeriyordu.
Dünyayı sarsan bu olaydan tam iki hafta sonra İtalya'nın kuzeyindeki bir çocuk hastanesinin çatısında güneşlenen dokuz çocuk hasta ve üç hemşire ile bir hasta bakıcı birdenbire havalanıp uçtuğunda beyaz sabahlıkları ve üniformaları ile birer melek gibi görünmüşlerdi. Vatikan'ın duaları kabul olmuştu adeta. Şükür orucu tutuldu. Ayinler düzenlendi. Dualar edildi. Uçan çocuklar, hemşireler ve hasta bakıcı aziz ilan edildiler. Hasta bakıcının kırk beş yıllık karısı Maria bu işe oldukça şaşırmıştı. Kumarbaz kocası Antonio'nun cehennemde yanacağını düşünürken adam bir de aziz oluvermişti. Büyük oğlu annesine bu işe fazla kafa yormamasını tembihlemişti. Büyük bir haç alıp odasındaki yatağın başucuna asmışlar, onun altına Hazreti Meryem ve Bebek İsa heykelleri koymuşlardı. Ziyaretçilere satmak için mumlar ve Antonio'ya pek benzemese de seramikten tasvirler hazırlamışlardı. İtalya çocuklarını ağlarken kısa sürede bir servete kavuşan Maria ve oğulları Aziz Antonio'nun sağladığı bereket için şükrediyordu. Aslında ağırlıksızlaşma bu aileye iki kez tesadüf etmişti. Antonio'nun büyük oğlu Luca iş için ülkesinden Türkiye'ye mozzarella ihraç ediyordu. İstanbul'da olduğu zaman ilk ağırlıksızlaşmaya o da yakalanmıştı. Ancak cennet iddiaları süre geldiğinde o an cennete uçmamak için olanca gücüyle direndiği ve bir Müslüman kadının da cennete gitmesini engellediği için aforoza uğrama endişesiyle susmuştu. Tanrı biliyor ya, kim ne derse desin hiç imrenmemişti cennete uçanlara. Çünkü o anın korkunçluğunu ömrü boyunca unutamayacaktı. Luca, uzun boylu, geniş omuzlu, güçlü yapılı ve esmer bir genç adamdı. Kurtardığı beyaz tenli, etine dolgun genç kadının mavi gözleriyle kendi yeşil gözlerinin buluştuğu anı da unutamıyordu. Her şey gibi cennet de vaktinde güzeldi. Onlar için şimdi yaşamak zamanıydı. Birbirlerinin telefonlarını almışlar, biraz İngilizce, biraz Türkçe, çokça da gönül diliyle bir süre görüşmüşlerdi. Ağırlıksızlaşma yüzünden dünya ekonomisinin sekteye uğraması Luca'nın işlerini de bozmuştu. Bir de babası Antonio'nun azizlik hikayesi baş gösterince genç adamın öncelikleri mecburi olarak değişmişti. Peynir ticaretinin yerini alan bu yeni kazanç kapısı doğru düzgün bir sermaye bile gerektirmeyen oldukça karlı bir işti. Yalnız ailenin bu sefası uzun sürmemişti. Kilise mensupları üstlerinden aldıkları emir doğrultusunda bir gün Maria'nın evine uğramıştı. Antonio'nun odasındaki dini şeyleri, ki aslında maddi hiçbir değerleri yoktu, kiliseye bağışladıkları takdirde kilisenin bu cömert davranış karşısında hayır duayı eksik etmeyeceğini söylemişlerdi. Ayrıca azizleri ayırmanın Tanrı'yı gücendireceğini, onları göğe erdikleri hastanede birleştirmek gerektiğini, aksi takdirde Antonio'nun ruhunun huzur bulamayacağını belirtmişlerdi.
Maria ve oğullarının buna karşı gelecek gücü yoktu. Kilise çocuk hastanesine de uğramış, orayı kutsamış ve olayın gerçekleştiği yeri sadece dua etmeleri ve bağışta bulunmaları için ziyarete açmak üzere kiralamıştı. Bir azizin oğlu olarak Luca, Müslüman bir kadınla evlenemezdi. Luca'nın çat pat anladığı kadarıyla kadının akrabaları da kolundaki dövmeler, kulağındaki küpe ve en önemlisi Hristiyan olması gerekçesiyle Luca'yı istemiyordu. Fakat Luca'nın pes etmeye niyeti yoktu. Sular durulunca bir kez daha rüyanın kapısını çalacaktı. Çünkü dünya farklılıkları görmezden gelmeye, inanç çatısı altında birleşmeye başlamıştı. Tek tanrılı dinlerin kutsal merkezi Kudüs, ziyaretçi akınına uğruyordu. İnançları ne olursa olsun tüm ziyaretçiler Kubbetüs Sahra, Ağlama Duvarı ve Zeytin Dağı arasında mekik dokuyor, imam, papaz ve haham önderliğinde dua ediyor, birlikte yemek yiyip göğün altında birlikte uyuyorlardı. Çin'in güneyindeki Guilin şehrinde bir halk pazarında yaşanan göğe yükseliş, İtalya'daki olaydan bir hafta sonra oldu. Tam beş yüz elli üç kişi pazardaki canlı hayvanlarla birlikte Tanrı'yla tanıştı. Kafalar biraz karıştı ama Tanrı'nın hikmetinden sual olmazdı. Kuzey Kore'den sızan bir video insanları şok etti. Ama olayları inceleyen bilim insanlarının aydınlanmasını sağladı. Videoda keskin nişancılardan oluşan bir tim göğe yükselen insanlara ateş ediyordu. Videoyu gizlice çeken kişinin anlattığına göre amaç, uçan insanların Güney Kore'ye ya da daha da kötüsü A B D'ye gidip casusluk yapmalarını önlemekti. Videoda bilim insanlarının dikkatini çeken şey, ölen insanlar patır patır yere çakılırken bir şekilde sağ kalanların yükselmeye devam etmesiydi. Organik olsun olmasın sadece canlılar ağırlıksızlaşıyordu. Bölgesel yer çekimi yoksunluğundan söz edilemezdi. Olanlara açıklama getirilemiyordu. Uluslararası Bilim Kurulu'nda bir fikir ortaya atılsa, kurula mensup bir başka bilim insanı tarafından yarım saat sonra o fikir çürütülüyordu. Dünya yörüngesindeki Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan gelen görüntüler inanç birliğini bozmadı. Ama insanların üzerindeki maneviyat battaniyelerini çekip aldı. Soğuk uzayda yörüngeye oturmuş yüzlerce ceset öylece dönüp duruyordu. Bu kez mülkiyet ve aidiyetlik tartışması doğdu. Evsizlerin bile en azından bir gezegeni vardı şimdiye kadar diye düşünüyordu insanlar. Arazi fiyatları düştü. Elde kalan araziler devletlere bağışlandı. Evin gerçek sahibi gelmişti ve sadece gelip geçici bir kiracı olduğunun farkına varan Homo sapiens her an kapı dışarı edilebileceğini anlamıştı. Cennete uçma fikri sönüp uzayda depolanma gerçeği ortaya çıkınca toplumu korku sardı.
Akrofobi, aviofobi ve agorafobi dünya nüfusunun yüzde otuz beşini etkisi altına almıştı. Üç fobinin birleşiminden akavagofobi diye bir fobi türedi ve birçok insana tebelleş oldu. Evden çıkamayanlar da bir süre sonra klostrofobi görülünce kimse şaşırmamıştı. Canlı oluşumundan beri yaşam için geçerli olan tek kural yine gündemdeydi. Hayatta kalmak. Uluslararası Bilim Kurulu, Uluslararası Yüksek Bilim ve Teknoloji Araştırmaları Hayatta Kalma Kurulu olarak daha bir itibar kazandı. Kurul bu durumu anlamak için kafa yorarken insanları koruyabilecek bir takım önlemleri de sunabiliyordu. Kurul tavsiyesi üzerine yol kenarlarına alçak tavanlı tüneller açılmıştı. Duraklar ve gölgelikleri genişletilmişti. Kaldırımlara yirmi metre arayla demir çubuklar çakılmıştı. Ani bir ağırlıksızlaşma anında çakılı demirlerde ya da uygun herhangi bir yerde kullanılması salık verilen kemer, ip, kask, karabina gibi tırmanış ekipmanı set halinde ücretsiz dağıtılmıştı. Ani sığınma hakkı için tüm binaların dış kapılarının kilitlenmesi yasaklanmıştı. altmış yaş ve üstü kadar on beş yaş ve altı maceracı genç ve çocukların da dışarıya çıkarılmaması tavsiye ediliyordu. Ağırlıksızlaşma öncesi hava basıncında değişim olduğu gözlenmiş, şehirlere yerleştirilen özel barometreler ve bunlara bağlı sirenlerle erken uyarı sistemi kurulmuştu. Duyma engelliler için kırmızı tehlike, yeşil tehlikesiz alan işaretlemeleri ışıklandırmayla yapılıyordu. Ordu ve polis mensuplarının kullandığı, daha sonra kuryeler gibi sürekli hizmet elemanlarına da dağıtılan sarı alarm sistemi gerçekleşmek üzere olan ağırlıksızlaşmanın olasılığına işaret ediyordu. Uyarı çoğu zaman asılsız çıksa da bu uyarı güruhun yine de göz ardı etmediği bir sistemdi. Halkın da kendine özgü ve çok daha güvenilir yöntemleri vardı. Erken uyarı sistemine güvenmeyenler sokaklardaki hayvanlara el koymuş, dışarıda sahipsiz kedi ve köpek neredeyse kalmamıştı. Barınaklardaki hayvanlar paylaşılmış, herkes evine bir hayvan almış, sıcak bir yuvayı düşünde dahi göremeyecek ihtiyar pire torbaları bile kucaklanıp evlere götürülmüştü. Ağırlıksızlaşma artık her an her yerde olabiliyordu. Etki alanının çapı yüz metre ile beş yüz metre arasında değişiyordu. Şehirlerde, yerleşim yerlerinde görülüyordu. Ormanda, dağda, çölde, okyanusta ve buna benzer insansız tenha yerlerde ağırlıksızlaşmanın gerçekleştiğine dair hiçbir uydu analiz raporu sunulmamıştı. Buna rağmen sanılanın aksine doğaya yönelim yoktu. İnsanlar şehirleri terk etmiyordu. Konfor alışkanlığı kadar sürü psikolojisi de bu göçü önlüyordu. Vahşi yaşam popülasyonu artıyor, doğa hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde yaralarını sarıyordu. altmış yaş üstüne gelen dışarı çıkmama tavsiyesi Yücel'i de kapsıyordu.
Aslında bu biraz da kişinin yapısıyla ilgiliydi. Önceden uyarı sistemini geliştirdiklerinden beri ağırlıksızlaşma kaçınılabilir bir hal almıştı. Sirenle uyarı verildiğinde altmış yaş üstü olmalarına rağmen atletik yapılı olanlar çeviklikleriyle birçok gence taş çıkarabiliyordu. Yücel de sporcu geçmişinin ona sağladıklarını kaybetmemiş, atletik ve çevik bir adamdı. Öyleydi ama bunun yanında son zamanda baş gösteren tehlikeler, voleybol ya da bir iddia söz konusu değilse bir tembel hayvan kadar da miskindi. Voleybol denilince akan sular dururdu adeta. Yücel için bir tutkuya dönüşecek olan voleybol, Leman'ın da kuması gibi olacaktı. Ağrı Doğu Beyazıt'ta topçu subayı iken birliğe gelen emirle yaşamı değişmişti genç çiftin. En az iki yıl kıtada görev yapmış ve beden eğitimi öğretmeni olmak isteyen subayların başvurusu değerlendirilecekti. Yücel beş yılı geçkin zamandır kıtadaydı. Başvurmuş, yapılan sınavda başarılı olunca kabul edilmişti. Öğrenciyken başlayan voleybol aşkı daha da büyüyecekti. Gazi Üniversitesi Beden Eğitimi bölümünden aldığı bir yıllık hızlandırılmış eğitimin sonunda Leman'ın şakacı deyişiyle bir toptan diğerine geçmişti. O yıllar İzmir Güzelbahçe'de zamanın Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in İstanbul'da okuduğu ama sonradan kapanan Maltepe Askeri Lisesi'nin intikali olarak yeni bir askeri lise kurulmuştu. Tepe yamacında yeşilliklerin içindeki askeri lisenin lojmanı da üzerinde köpüklü dalgaların oynaştığı Ege'nin mavi sularını görüyordu. Leman ve Işıl'ın sakin geçen günlerinin aksine Yücel için yoğun ve koşturması bol günlerdi. Yeni lisenin öyle çok işi vardı ki sadece beden eğitimcileri ilgilendiren kısımların işleri bile başlı başına bir meşguliyet deryası gibiydi. Kapalı ya da açık spor alanları, yüzme havuzları, spor aletleri, ders müfredatı, öğrenci alımı, sınavlar derken günler akıp geçiyordu. Yücel'in antrenörlüğünü yaptığı voleybol takımı liseler arasında rakip tanımıyordu. Arada yemek yiyor, uyuyor ve Leman'ın onu voleyboldan koparabildiği kadarıyla ailesiyle ilgileniyordu. Yücel sabah öğrencilerini eğitiyor, öğlen maç yönetiyor, akşam maç yapıyordu. Maç için şehir dışına çıkıyor, maç var diye eve geç geliyor, maç var diye evden erken çıkıyordu. Gün boyu voleybol maçı izleyebilir, fırsatını bulsa üst üste maç yapabilirdi. Hangi yıl, hangi maçta, hangi öğrencisi, kaçıncı setin kaçıncı dakikasında ne yapmış anlatabilirdi. Tatil zamanı bile kampta plaj voleybolu görsün hemen takıma yazılır, girdiği takımı eğitir, turnuva şampiyonu yapardı. Söz konusu voleybol olunca içi kaynardı. bir yetmiş boyuna rağmen sıçradığında göğsüne kadar fileye çıkabilirdi. Vazgeçilmez bir pasördü ve smaca çıktığında affetmezdi.
Spordan ve özellikle voleyboldan anlayanları severdi. Voleybol camiasını esneklik, atiklik ve güç ile donatılmış üyelerden oluşan seçkin bir klan olarak görürdü. Buna karşın karşısındaki voleyboldan anlıyor görünüyor, bir de voleybol diyorsa kulağına böcek kaçmış gibi irkilirdi. O zaman mutlaka doğru telaffuzu üstüne basa basa belirtirdi. Voleybolcuyum ya da şurada şu kadar yıl voleybol oynadım iddiasında bulunanın her davranışını tartıp biçer, kafasındaki voleybolcu tipine uygun bulmazsa bu nasıl voleybolcu diye kendi kendine şaşırırdı. O kişiler genellikle sonrasında muhatap olmayı kestiği tiplerdi. Kır atın yanında duran ya huyundan ya suyundan kapar hesabı Leman da voleyboldan anlar olmuştu. Maçlara gidiyor, amigoluk yapıp lise yıllarında yaptıkları tezahüratları maça davet ettiği diğer subay hanımlarına öğretip söyletiyordu. Evde yaptığı pasta çörekleri yanında getirir, maç sonu çocuklara ziyafet çekerdi. Cana yakın tavrı, tezahüratları ve pastalarıyla takımın biricik Leman ablası olmuştu. Öyle ki bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan İzmir Liseler Arası voleybol turnuvasında Fransız Lisesi'nin yenip şampiyon olduklarında tüm takım önce Leman ablalarına koşmuş, yerel gazeteden bir muhabir bu coşkuyu fotoğraflayıp kadın antrenör şampiyonluk getirdi manşetiyle duyurmuştu. Yücel bu yanlış anlaşılmaya biraz bozulsa da Leman çok keyiflenmişti. Yücel'in yapısı sakindi. Sevincini içinde yaşar, dışarıya pek belli etmezdi. Başarıyı işinin bir parçası olarak görürdü. Takıma elinden geldiğinin en iyi şekliyle antrenörlük yapmış ve çocuklar da bunun karşılığını vermişse maaşını hak etmiş demekti. Kim her ay başında maaşını alınca çılgınlar gibi sevinirdi ki? Benzer bir sevinç yoksunluğunu Marmara Ereğlisi askeri kampında da yaşamıştı. Çekişmeli maçların ardından plaj voleybolu turnuvasında birinci olmuşlardı. Kazanan takım mezdeke eşliğinde göbek atacaktı. Takım arkadaşları göbek atarken o bir köşede öylece durmuştu. Kaybedenleri tanker hortumuyla ıslatan asker, Yücel'i öyle göbek atmaz görünce onu da kaybedenler takımında sanıp baştan aşağı ıslatmıştı. Soranlara onca insanın içinde göbek atmaktansa kızgın kumların üstünde serin suyla ıslatılmanın daha çok işine geldiğini söylemişti. Çoğu kişiye göre haksız da sayılmazdı. Yücel önce Leman'a, sonra voleybola aşık olmuştu. En büyük hayallerinden biri de kalbinin prensesi kızını gönül verdiği bu sporun bir üyesi yapmaktı. Güç kaybını fark edip küçük Işıl'a biyopsi yaptıklarında çıkan sonuç sonrası Yücel'in hayalleri yıkılmıştı. O an bir sporcu ne kadar güçlü olursa olsun asıl gücün yürekte yattığını, kızlarının hastalığına ondan çok daha fazla üzülmesine rağmen yıkılmayan Leman'dan öğrenmişti. İyi ki Leman onun eşiydi ve Yücel iyi ki o zaman yalnız değildi.
Işıl, "Baba!" diye seslendi. Yanıt alamadı. Annesini taklit ederek söylendi. "Şurada voleybol oynayalım deseler koşar gidersin, kalk." Temizliğe gelen kadın ağırlıksızlaşmadan korktuğu için artık gelmiyordu. Haklıydı. Kim ne diyebilirdi ki? İş başa düşmüştü. yüzde doksan iki güç kaybına rağmen Işıl ev işi konusunda elinden geleni yapardı. Robot süpürgeyle evi süpürmesi bitmek üzere olan Işıl, "Yeşillikleri yıkamadın mı daha?" diye sordu. Sabahtan beri beşinci hatırlatmasıydı. Altı ay önce kaydettiği voleybol maçını izlerken uyuyakalan Yücel, "Ay!" diye yerinden sıçradı şakayla karışık. Bitişiğindeki koltukta uyuyan Solkar da yanı başındaki hareketlenmeye kayıtsız kalamayarak gözlerini açıp baktı. Küçüklüğünden beri maç sesiyle uyumaya alıştığı için bu ses ona ninni gibi geliyordu. Bazen Yücel'in ilgisi televizyondaki maçtayken o televizyonluğa çıkar, televizyonun önüne otururdu. Kamera hareket ettikçe akıp giden saha çizgilerini ilgiyle takip eder, oyuncuların ellerine bakar, ara sıra oyuncularla birlikte o da topa hamle yapardı. Bir gün hızını alamayıp altmış beş ekran Q L E D'in üstüne tünediğinde korkudan neredeyse Işıl'ın aklı başından gidecekti. Kavisli dev televizyon üstündeki altı kiloyu geçkin hareketli ağırlığın altında şöyle bir sallanmış, neyse ki korktukları gibi devrilmemişti. Ekranda oluşan şimşek benzeri zikzaklı ve uzun çiziklerle ucuz atlatmışlardı. Yücel ağır ağır kalkarken Solkar patırtının kendisini ilgilendirmeyen bir konu için çıktığına kanaat getirip uykusuna devam etti. Işıl, "Sirkeli suda beklet, karbonat da koy," diye buyurdu. Emredersin. Işıl'ın talimatları ve Yücel'in el becerisiyle, ki pek yoktu, bilindik yemeklerin çoğunu hazırlayıp pişirebiliyorlardı. Kısır yapacaklardı. Üç gündür bunu söylüyordu Işıl. Çok severdi. Bir keresinde doğum gününde pasta istememiş, kısıra mum diktirmişti. Yeşillikler yıkandı, doğrandı. Islatılıp bekletilen bulgura gerekli baharatlar ve malzemesi eklendi. Işıl, "Vaka sayısı altmış bin olmuş," dedi. "Ne? Rakatsın mı?" diye sordu Yücel. Işıl babasının anlamadığını anladı. Hay Allah'ım ya! Subaylığının ilk yıllarında yanı başında patlayan topların neden olduğu kulak zarı zedelenmesi, biraz da Yücel'in şakacı kişiliğiyle sağır duymaz espri yapar şeklinde Işıl'ı bunaltabiliyordu. Kısırdan kaşığın ucuyla Işıl'a tattırdı. Nasıl? Kaşlarını yukarı kaldıran Işıl, "Biraz daha kimyon," dedi. Kaç limon sıktın? Bir. Ama küçüktü. Limonlar Mersin'in dikenli limonlarındandı. İnce kabuklu, sulu. Işıl'ın arkadaşı göndermişti. Ailecek tanışırlardı. Bence bir limon daha olur buna.
Işıl yaptıkları her yemekte annesinin elinin lezzetini arıyor, hazırladıkları yemekleri çok iyi bir aşçı olan Leman'ın yemeklerine benzetmeye çalışıyordu. Bu çaba altında ezilen Yücel, "Kızım anan gibi olamayız" diye takılırdı Işıl'a. Bir gün kızgın tavayı evyeye koyduğunda birden alev almıştı tava. Neyse ki anlık bir şeydi. Musluğu açmış olsaydı çok daha kötüsü olabilirdi. Mutfak işleri el lezzeti kadar birçok şeyde deneyim de gerektiriyordu. Daha önce bir kazada yüzü ve elleri yanan Yücel ateşten çekinirdi. Kaza olduğunda Doğu Beyazıt'taydı. Işıl daha bebekti. İkinci batarya komutanı olarak taburdaki nöbeti yüzbaşıdan devralmak için nöbet devir defterini imzalıyordu. Odadaki soba öyle harlı yanıyordu ki bir tarafı kıpkırmızı olmuştu. Sıcaktan rahatsız olan Yücel odanın kapısını açık bırakmıştı. O gün askerlerin banyo günüydü. Atışa da gideceklerdi. Yüzbaşıyla günün planını yaparlarken olan olmuştu. Geceleri elektriğin kesilmesi ihtimaline karşı tüplü lüks bulunduruyorlardı. O devir kullanılan tüplerin çoğu kaçaktı. Standart dışı üretilen bu tüpler çok tehlikeliydi. Odadaki tüp bir anda ağzından foş diye yarılmıştı. O zaman üsteğmen olan Yücel tüpten çıkan sesle kendini dışarı atmış, fakat arkasından gelen kimsenin olmadığını görünce o an yüzbaşının içeride kaldığını anlayıp dönerek kapıyı açmıştı. İçerisi cehennem yeri gibiydi. Kaçmak yerine yüzbaşı tüpü pencereden atmaya çalışıyordu. Tüpten fışkıran gaz kızgın sobanın ateşiyle birleşince alev almış, bir napalm bombası gibi odayı kavuruyordu. Yücel'in kapıyı açmasıyla öfkeli bir ejderhanın ağzından püskürüyormuşçasına kapıdan üzerine hücum eden alevler koridora doldu. Bir alev dalgasının çarpmasıyla geriye fırlayan Yücel'in burnuna yanık kokusu da aynı şiddetle çarptı. Henüz tutuşma derecesine gelmeyen nesneler kara bir isle kaplanmakla yetinmiş, öncelikle saç, kağıt gibi hemen alev alabilecek şeyler yanmıştı. Yanan gaz kapı açılınca hareket eden havayla birlikte dağılmıştı. Tüpü atmayı başaramayan yüzbaşı bu sayede odadan çıkıp kurtulmuştu. Ciddi yanıkları vardı. Tedavisi daha uzun sürecekti. Yücel daha iyi durumdaydı. Elleri ve yüzü kuvvetli bir şekilde tütsülenmişti yalnızca. Olayın sıcaklığı ile durumunun ciddiyetine o an pek varamasa da onun da bir süre tedavi görmesi gerekecekti. Şanslıydılar ki doktorları yanıktan iyi anlayan bir asteğmendi. Her akşam gelmiş, yanık deriyi büyük bir dikkat ve titizlikle soymuş ve gerekli tedaviyi uygulamıştı. Babasının merhem sürülü yüzünü ve ellerini bandajlanırken gören iki yaşındaki Işıl, çocukça bir şefkatle "Öpeyim de geçsin babacığım" demişti. Bu cümle tüm merhemlerden daha şifalı gelmişti Yücel'e. Yücel kısırı şöyle bir karıştırdı. Üç günlük kısır hazırdı. Buzdolabında bekledikçe çok daha lezzetli geliyordu Işıl'a.
Kaşığı vur kenarına. Yücel son bir kez karıştırdıktan sonra kaşığı kısır leğeninin kenarına vurdu. Tak tak tak. Oldu mu? Yanına da börek çıkartalım dondurucudan. Ne yapalım bunu? Koy bir borcama. Kapaklı olsun değil mi? Evet. Işıl dönüp elektrikli semavere baktı. Kuzini Berra, engelli kadrosuyla girdiği işten erken emekli olabilen Işıl'a emeklilik hediyesi olarak almıştı. Kuzinden çok öte, kardeş gibi yakınlardı birbirlerine. Su var mı bunda? Olacaktı. Işıl aletin düğmelerine basıp suyu kaynatmaya başladı. Kısır ve böreğin yanında çay iyi giderdi. Yücel, kıymalı mı peynirli mi diye sordu. Bir yandan da söyleniyordu. Yazmamış ki üzerlerine. Peynirli. Yücel elindeki buz tutmuş börek parçalarını inceliyordu. Derin dondurucunun uyarı sinyali ötmeye başladı. Anlaşılmıyor kızım, dedi. Halan yazmamış üzerlerine. Bir tanesini alıp derin dondurucunun kapağını kapattı. Sinyal sustu. Şansına ne çıkarsa artık. Işıl halasını düşündü. Şengül hala, yaşayanların içinde en büyük olan halasıydı Işıl'ın. Çok lezzetli su böreği yapardı. Annesi hasta olduğunda gelmiş, haftalarca Işıl'la kalmıştı. Babası hastane ev arasında mekik dokurken halası onunlaydı. Mizaç olarak rahat bir kadındı Şengül. Köy yansa, rüzgar olduğu yöne esmiyorsa tasalanmazdı. Erkek kardeşiyle kocasını aynı trafik kazasında kaybedip genç yaşta üç çocukla dul kalmış, onu evlendirmek isteyenlere zaten başında üç koca olduğunu söyleyip bir daha evlilik mevzusunun açılmamasını kesin bir dille ifade etmişti. Fabrikada işçi olarak çalıştığı Almanya'da tek başına çocuklarını büyütmüştü. Çalışkan, uyanık ve becerikliydi. Kolay kolay adam beğenmeyen Alman ustabaşılarının gözdesiydi. Gurbet ellerde çektiği sıkıntılar onu pişirmiş, görmüş geçirmiş bir kadın yapmıştı. Edindiği Alman disipliniyle kolay kolay o da bir şey beğenmezdi. Çikolata, kahve, elektronik ev aletleri gibi birçok şeyin en iyilerini almış, yemiş, kullanmıştı. Çevresindeki diğer anneler çocuklarının kirli bezlerini elde yıkarken hazır bebek bezi bitti diye memleket ziyaretini kısa kesip Almanya'ya dönmüş kadındı. Türkiye'ye kesin dönüş yaptığında Almanya'nın çocuklarına ödediği on sekiz yaş altı yardım parası ile geçim sıkıntısı çekmemişti. İğne oyası yapıp satıyor, babasının fındık bahçesinde çalışıyordu. Yıllar geçip de çocukların yardım musluğu kapanınca zaten büyümüş olan çocuklar kendi paralarını kazandıkları işlerde çalışıyorlardı bile. Şengül Ankara'da oturduğu yıllarda İzmir'den anneannesi ve dedesini ziyarete gelen Işıl, önce birkaç gün halasında kalır, kuzin ve kuzenleriyle oynardı. Halasının fritözde yaptığı bonfrit, dipnot, patates kızartması.
Işıl'ın favorisiydi. Zoru başaranların alın terine yine zoru başaranların mendili yetişir. Yengesi Leman'ın hastalandığını işittiğinde Şengül koşup gelmişti. Sofra kurmuş kaldırmış, Işıl'ın getir götürüyle ilgilenmiş, abi evdeyken yengesine hastanede refakat etmiş, kara lahana sarmış, börek açmış, yaptıklarını sonra yesinler diye derin dondurucuya istiflemiş, bunu adet edinip her geldiğinde sarmasını böreğini aksatmadan yapmıştı. En önemlisi o zor günlerinde ağabey ve yeğenine ses olmuş, nefes olmuş, destek olmuştu. Işıl tüm bunları düşünürken Yücel böreği ısıtmak için tost makinesinin fişini taktı. Solkar gerinerek kış bahçesine girdi. Esnedi. Çevresine bakıp havayı kokladı. Bacak kaslarını esnetmek için sıçraması gerekiyordu. "Solkar!" diye cırladı Işıl. Uyanınca aklı hemen yaramazlığa çalışan kedi yasağı çiğneyerek masaya çıkmıştı. O bu yasağa eğer masada merakını cezbedecek bir şey yoksa genelde uyardı. "Fısfısı getir baba, çabuk!" Yücel, "Nerede fısfıs?" diye atıldı hemen. Solkar gözlerini kısıp ikisine de içerleyerek baktı. Fısfıs yetişmeden sandalyeye indi ve oraya yattı. Işıl tüy toplayıcı ruloyla masadaki tüyleri aldı. Bir ıslak mendil çıkarıp oturduğu yerden masanın uzanabildiği kadarını sildi. Gerisini Yücel silip ardından çayı demledi. Tost makinesinin sıcak olduğunu unutup yanlışlıkla deyince parmağı yandı. Işıl, "Ay bir şey oldu mu? Suya tut hemen parmağını," dedi. Yücel musluğun soğuk tarafını açıp yanan parmağını suya tuttu. Önemli bir şey yoktu. Yanan yeri biraz emdi. Böreği tost makinesine koydu. Isınıp çözülen börekten güzel kokular yayıldı mutfağa. Eriyen buzdan akan su ve böreğin yağı makinenin altına koyulan küçük kaba cızır cızır aktı. Akşam yemekleri hazırdı. Kısırdan bir çatal alan Işıl, "Yarın da tahinli kurabiye yapalım," dedi. "Annem çok güzel yapardı. Kahvenin yanında iyi gider." Yücel bir şey söylemedi. Sessizce yemeğini yedi.